Merhaba arkadaşlar, FIFA 2022 Milan kariyerimize kaldığımız yerden yepyeni bir bölümle karşınızdayız tekrardan.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İtalya Ligi'nde büyük bir derbiyle karşı karşıya kalacaksınız. Bayraklar bir mavi, bir kırmızı olacak.
Evet, Spezia maçı.
Bakalım ama renk ne olacak?
Önce Spezia maçını geçelim.
Onun öncesinde bir Spezia maçı var.
Ligde boyun eğdiğimiz, yani boyun eğdiğimiz demeyelim de yenildiğimiz tek takım Juventus ve hani şöyle bir şey var. Milan, yani Inter Milan derbisi nasıl olacak merak ediyorum. Şu an Spezia deplasmanına gittik. Umarım bu deplasmanda galibiyetle ayrılırız. Galibiyetle ayrıldıktan sonra <clears throat> Inter maçına, Inter derbisine moralli bir şekilde gideriz.
Moralli bir şekilde gideriz.
Frankie Kessie. Baskı kuralım orada. Tonali çok iyi aldı. Kart gelmesi lazım. Sarı kart geldi. Sarı kart geldi. Şahankova. Orada Tonali'ye bir müdahalesi var. Direkt ayağa girdi. Frankie Kessie. Brahim Diaz. Brahim çok iyi sıyrıldı. Richarlison.
Aşırtma mı?
Richarlison. Richarlison.
Zoet çok güzel çıktı ve topu aldı.
Zoet. Richarlison.
Evet, küfür ettim ha.
Oy.
Ha.
Burada şans. Bence şans anı. Şans anı, Brahim Diaz neler yapacak? Bakalım golü bulabilecek miyiz? Brahim Diaz gerildi. Brahim Diaz.
Niye o kadar yumuşak değil?
Çünkü o tarz bir oyuncu değil. Brahim Diaz biraz daha faso verecek bir oyuncu.
Sen kullan bir dahakine.
Sence Spezia maçı, yani sonuç ne istiyor? Yani ne olur sence?
Alırsın ya Spezia'yı.
Inter Milan derbisine yorumun ne?
Yani Milan, Inter.
Zor olacak ama yani.
Yani her zaman İtalya kırmızıydı ya. Hiç mavi olduğunu düşünmüyorum.
Yok ya. Oy, Brahim Diaz çok iyi vurdu be. Çok iyi de almadı mı?
Tonali evet.
Tonali vurdu, kaleci Zoet.
Bir tane şunu gol görmedim tabii.
Tonali değil mi?
Evet.
O potansiyelde bir oyuncu değil çünkü. Çok.
Potansiyel çok yüksek ama o potansiyelde değil.
Yok hayır. Şut potansiyelinde diyorum.
Aynen öyle.
Frankie Kessie. Bugün kaleye çok deniyorum ha.
Aynen.
Böyle bir şık gol gelecek sanki.
Çocuk kontroller lafım alır ama sağda Arkadaşlar.
Evet, biraz daha orada canlı yayınlara da geçeceğiz arkadaşlar.
Evet.
23'te bu canlı yayınlarımız başlayacak Twitch'te. Hani şu anlık Twitch'i düşünüyoruz. Nimo TV'de de başlayabiliriz yine aynı şekilde. Ama şey yani her gün 2-3 günde bir geceleri büyük ihtimal yayın yapmaya başlayacağız. Yani yayınlarımız olacak. Valorant yayınlarımız özellikle. Gelmek isterseniz kanalımızın Twitch
Linkini aşağıya bırakıyorum. Diğer Milan kariyerini izlemediyseniz sağ üstte. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdi iyi seyirler diyorum tekrardan. Offside. Açıklama kısmını da aşağı bıraktım.
ya sanki böyle
O diğer Milan kariyerini oynama sitesini aşağıya bıraktım. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar.
biraz böyle Valo'ya sardığımız için FIFA'yı sanki unutmuş muyuz?
Unutma değil ya. Mouse fare olayı olduğu için
Biraz böyle şey oluyor değil mi?
biz zor yedeklemiştik ya.
Evet. Oy Maignan.
Aa,
Yine bildiğimiz gibi aslında Maignan ya. Hani hiç değişmez mi? Gerçekten değişmeden aferin. O nasıl pastı lan? Ben öyle kötü vereceğini düşünmedim aslında. Baskıyı kuralım. Spezia, yani Spezia deplasmanında galibiyetle ayrılırsak en azından ligdeki durumumuz için o Calabria, oy çok güzel girdin lan Tomori araya. Çok enfes girdin araya, enfes. Faul yine. Yine.
İngiliz o biliyor musun ondan?
Hı?
Tomori de İngiliz.
Evet, Tomori İngiliz.
Jude Bellingham da İngilizmiş.
Gio Reyna ABD'liydi değil mi?
Aynen.
Evet, Gio Reyna Amerika Birleşik Devletleri. O Amerika Birleşik Devletleri'nde bir tane oyuncu vardı, hatırlar mısın? 10 numarayı.
Yok.
Neydi adamın ismi ya?
Hatırlamıyorum.
D ile başlıyordu. Dan'ın neydi? O kötü pas. Pas çok kötü. İyi geldiler.
İçeriye ortaya açarsa sıkıntı.
Oy. <laughs> Aynen, kendine gel, sen kalecisin.
Yani cesaret toplamış ve iki oyuncunun arasında oy direkt orta.
Enfes. Enfes. Salamakers. Richarlison. Tonali indiremedi be. Güzel de kestim aslında ortayı.
Aynen. Çok mükemmel kesti ama işte
Simon Kay. Oy, iyi indirdi. Dikkat etmem lazım. Frankie Kessie'ye çok güzel aldı.
oy yapma.
Çok güzel aldı Frankie Kessie'ye. Kessie'ye çok güzel çıktım oradan.
Frankie Kessie'ye ben faul yapmadım ki abi. Çok saçma kararlar vermeye başladı hakem. Gyasi. Baskıyı kuralım. Rafael Leao. Daha sahneye çıkmadı Leao. Leao sahneye bir çıkarsa eğer neler yapacağını az çok takım arkadaşları
Sen anlarsın zaten.
kendi de takım arkadaşları da farkında. Maignan iki tehlikeli atak atlattık. Umarım bu tehlikeli ataklar bize gol olarak geri dönmez. Brahim Diaz içe döndü. Tonali'ye neler yapıyorum neler. Çok basit hatalarla
Sağlık olsun, morali bozma. Diğer sete geçtiğinde daha iyi bir oyunla ikinci yarıda karşılayacaksın bence stajı.
keserim. Kes, kes abi onu. Frank Kessie'ye. Tonali.
Kes abi onu.
<laughs> Oy Maignan. Kurtarıcı ya adam. Ciddi anlamda kurtarıcı. Ben bu şekilde Inter'in karşısına çıkarsam Inter beni darma duman eder. Biliyorsun değil mi onu?
Evet.
Biraz işte alışmam lazım. Brahim Diaz. Aldı topu Brahim. Rafael Leao. Tuşların yerini bile unutmuşum ben.
Artık nasıl sokaktan şu ana kadar Valorant oynuyorsun.
Gyasi. Çok güzel geldiler. Gyasi. Simon Kjaer. Çok iyi girdim araya. Rafael. Hadi. Leao al topu. Kessie'ye. Kessie aldı. Brahim Diaz koşarsa tehlikeli olur. Brahim Diaz. Brahim Diaz. Brahim Diaz. Brahim Diaz içe girdi. Brahim Diaz kaleci Zoet. Brahim Diaz kaleci Zoet bugün kalesinde devleşti resmen. Tomori oy.
Çok güzeldi ama bir korner vuruşu daha.
Hadi. Hadi Tomori. Oy Leao. Al içe. Tomori yine ortaladı. Dıştan neden gelirsin ki top ya?
Sezar San
San Siro.
Siro'ya bilet kesildi. Kesildi o bilet. Milan Inter derbisi. Aha ve Zoet ne yapıyor orada?
İki hata yaptı. Bir de maçın başında yapmıştı bu hatayı. Umarım yani biraz daha böyle devam eder.
Devam edelim.
Frank Kessie'ye. Ver avantajı bırak. Ya abi bırak ya, ben avantajı bırak diye şut çektim ya.
Sağlık olsun.
Ben ama avantaj olur diye şut çektim.
Tonali. Brahim Diaz. Frank Kessie. Kanada Theo'ya döner mi? Frank Kessie tekrardan aldı. Frankie çok iyi döndü. Oradan da dönerse güzel olur. Leao. Leao çok iyi bıraktı Theo Hernandez'e. Theo Hernandez ortayı da açtı. Richarlison'a gelmedi. Richarlison'a gelmedi. Salamakers aldı diğer kanattan. Salamakers ortayı da açtı. Brahim Diaz.
Keşke içeri.
Brahim Diaz alır mı? Aldı. Brahim. Brahim döner mi? Döndü ama topu kaptırdı. Faul mü var?
Evet.
Faul mü var?
C'è un cambio nelle file della formazione di casa.
Faul var. Faul var. Neyle geçiyordu?
Fuori con il numero 16 Yevhen Shakov. In campo con il numero 25 Daniel Bessa.
Oy! Biraz daha dışta bırakıyorsun. Güzel vurdum ama. Çok güzel gitmedi mi?
Evet.
Son anda be. Biraz daha bassam belki köşeye giderdi. Richarlison. Abi vursana Richard ya. Salamakers aldı. Salamakers. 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 İçeri ortaya açarsa tehlikeli. Richarlison. Richarlison. Sonunda beklenen golü Richarlison'la atıyor. Milan Spezia deplasmanında 1-0 öne geçiyor. Yine Richarlison.
Çok güzel.
Yine bir gol. Yine Richarlison. Değişikliklerimizi gerçekleştirelim. Önümüzde zorlu bir derbi var. San Siro'da zorlu bir derbi. Inter Milan derbisi. Ve yani bu derbide sen golünü attığın için seni çıkartan Richarlison. Çünkü Milan'da bize lazımsın San Siro'da. 1-0. Ne diyorsun? Bir gol daha bulabilir miyiz?
Umarım bulursun.
Kendimizi rahatlatacak.
Çünkü o gol de seni rahatlatabilir.
İbrahimovic. Theo Hernandez.
Si ricorda che se veramente lecito introdurre animali all'interno dello stadio, anche di piccola taglia.
Theo kapatmaya çalıştı oradan. Yassi. Theo iyi kapattı. Tonali. Brahim Diaz. Al o topu oğlum. Tekrar dön. Çok güzel bıraktın. Oradan bir koşu gelir mi? Theo faul olması lazım. Hakem oralı olmadı. Calabria. Verde. Verde ile çıkmaya çalışıyor Spezia. Calabria tekrardan kapattı ama oradan iyi sıyrıldı Verde. İyi bir fake geldi oradan. Tomori. Oy çok güzel.
Yemesin.
Messias'a verdi. Messias İbrahimovic'i gördü. Tekte çok güzel bıraktı. Frankie Kessie'ye. Costa köşeye yapıştırır mı Costa Zoe? Brahim Diaz'ın güzel bıraktığı pasta. Tomori boşta kaldı top. Boşta kaldı top.
Sadece boşta kaldı. <laughs>
Yani orada dokunabilsek, bir dokunabilsek neler yapacağız bilmiyorum ama çok güzel aldı. Tonali, Brahim Diaz sever buraları Brahim Diaz. Kaleden görü sever. Kaleden sever Brahim Diaz. Buraları sever Brahim Diaz.
Enzo'da da iyi vurmuş ama kalemize.
Evet evet.
Zorlamış.
Zorladı.
Ama Spezia yani bize hep zorluyor. Ne?
İyi oynuyorlar yalnız diyor.
Evet.
İyi tuttular yani.
Inter bu mu yoksa?
Hı hı. İyi pas verdi sana ama Spezia oyuncu. Oy! Alır mı Brahim Diaz? Son anda ayak koydu.
Yani onu düşündüm biraz zor ama.
Son anda ayak koydu. Theo Gyasi değil ya kanat oyuncuları.
Evet, hepsi iyi. Şimdi bize karşı oynuyorlar.
Yani son şampiyon Milan, herkesin oyun yani onların karşısına çıktığında sahaya farklı bir motiveyle oynuyorlar Milan'a karşı. Çünkü bu takım son şampiyon. Çünkü bu takım eski Milan'ı canlandırdı.
Hakemin niye yumruk oynuyor sanıyorum?
Ben de az önce öyle zannettim. Oy, İbra alır ama dikkat et. Dedim anda hızı yok.
Biraz şey ya.
Eskisi gibi. O güzel.
Eskisi gibi hiç.
Hiç yok yani.
2023'te var mı acaba?
Var. Milan kadrosunda ya da.
Ciddi misin?
Evet evet.
Tüylerinden artık şey olacak.
Anka kuşu gibi. Maç bitti. 1-0'da olsa zorlu Spezia deplasmanından 3 puanı bir golle alıyoruz. Bakalım. Yani Milan maçı, yani Milan Inter maçını bekliyoruz. Inter bu arada 1-1'de Sampdoria ile evinde berabere kalmış. Kötü gidişleri bizim için iyi. Arkamızdan geliyorlar ama tek dezavantajımız o yani.
Hı. Bakalım şimdi.
Şöyle bir durum var. İyice bir dinlenmiş Ukrayna milli takımından teklif gelmiş. Şöyle iyice bir dinlenmiş olacak takım en azından.
Biz direkt maça girelim ya. Basın mensuplarına girelim mi?
Yok.
Evet, direkt maça girelim. Kadromuz bu şekilde zaten arkadaşlar. İlk 11'imiz hiç değişmiyor. İlk 11'imiz bu şekilde ve maç öncesi maç önü seronomiyi göstermek istiyoruz size.
Sen maça başla.
İtalya San Siro derbisi. Derbi tahminlerini almak istiyorum.
Derbi tahminleri. Güzel. Yani
Napoli ile oynadığımız maçı da hatırlıyorsun. İşte sadece bir Juventus maçı <clears throat> bizim için çok kötü geçti.
I giocatori del tunnel.
O da 4-2 yenildik onlara ama Juventus kadrosu çok kaliteli.
Ve bunu evet,
Yenildiğimiz tek takım Juventus. Hava yağmurlu.
San Siro'da yağmur yağarsa tamam mı?
Ve taraftarlarımız doldurmuş yani stadı. Bize güven çok fazla. Bakalım derbinin aslında yani eski derbileri yok Inter Milan derbisi.
Tabii.
Aslında bu sadece Inter Milan derbisi değil. Futbola paranın çok aktif bir şekilde girdikten sonra derbilerin olmaması. Ve Inter Milan derbisine Richarlison'un santrasıyla Milan başlıyor. Umarım bu derbiyi biz alırız. Kazanan taraf biz oluruz. Salamakers geriye dönecek çünkü biraz pasla Inter'in böyle nabzını ölçmek istiyorum. Hani ne top oynayacaklar, neler yapacaklar görmek istiyorum. Theo Hernandez'e güzel bir top attık. Rafael Leao. Leao aldı topu.
Hadi.
Leao içeriye ortayı kesti.
Oy İbrahim Diaz.
Brahim Diaz. Çok tehlikeli kesti aslında.
Tonali, Lautaro'dan
Oy, Theo aldı. Theo içeriye ortaya açtı. Brahim Diaz vurur mu? İçeriye pası verdi Richarlison.
Handanovic.
Çok güzel kestim aslında. Theo'ya verdiğim pası gördün mü?
Evet.
Hızlı başladı derbi. Hakan Çalhanoğlu. Eski bir Milanlı. Hakan Milan'dan gittikten sonra Milan şampiyon oldu ve Richarlison içeride boş. Richarlison Handanovic.
Inter'in önüne geçmiş. Güzel tuttu.
Oy, daha da zorlayıcı olacak biliyorsun. Hakan. Lautaro Martinez. Lautaro. Oy, çok güzel indirdi.
Bir de sizin bizim önümüzü yerken Juventus Bir şampiyonluğa doğru girelim.
Ya o kadar olmaz ya.
Al işte.
Yapma. Ben öyle bir şey yapmadım çünkü. Ben sadece pasa verdim. Gerçekten pas verdim.
Yeni aldıklarını biliyor musun?
Çok güzel.
2 yetiler.
Ha?
2 yetiler diye bir tane oyuncu.
Richarlison, Handanovic, Richarlison vur be. Yapma be Richarlison. Yapma be baba. Gerçekten güzel girdin iki topta da. İyi atak başlattın. O Arturo Vidal çok iyi döndü kanada. Dumfries topu aldı. Tehlikeli bir bek Dumfries. İçeriye ortayı tehlikeli de açtı ama Simon Kjaer.
Bunların forveti Dzeko.
Vi ricordiamo che tutte le regole ufficiali della squadra
Richarlison.
Evet.
sono in vendita nello store con sconti fino all'80%.
Çok fark var. Şurada zaten Richarlison çok bayağı gündemde. Kostüm sayesinde.
Evet evet. Çok güzel döndüm. İyi düşündüm aslında orada. Richarlison. Sever buraları Richarlison. Bugün sanki böyle bir Handanovic Richarlison karşılaşmasını çok fazlasıyla izleyeceğiz.
Ben Brezilya'yı merak ediyorum.
Leao.
Yani Gabriel, Richarlison.
Brahim Diaz. Oy. Salamakers. Tomori. Çok güzel düşünüyorum. Çok güzel. Çok güzel de oynuyorum. Çok güzel. Baskıyı kur. Salamakers. Oradan bir baskı gelirse bir top kaybı çok iyi olacak. Bastın. Tonali. Çok iyi. Çok iyi bastık. Çok iyi top çıkartamadılar orada yani. Salamakers iyi engelledik. Devam et. Baskı gelsin abi. Frankie Kessie. Arturo Vidal. Dumfries topu aldı. Theo Hernandez. Kessie. Oradan çıkamadılar. Arturo Vidal. Vidal. Vidal ortaya açtı. Simon Kjaer çok iyi indirdi be. Harbiden iyi indirdi Simon Kjaer. Topu Theo aldı. Theo'dan Leao. Leao iyi sıyrıldı. Leao önündeki boşluğu değerlendirir mi? İçeriye de ortaya açtı. Tonali. Tonali iyi indiremedik orada. Theo Hernandez iyi döndü. Theo içeri ortayı keserse tehlikeli olacak. Arkada Tonali. Tonali'ye bir güzel top geldi ama orada iyi kestiler. İyi farkına vardı kaleci. Derbi nasıl gidiyor senin için? Yani şu an iyi hızlı başladı.
Heyecan verici. Sen yani konuşurken ben dinliyorum sadece. Kostic.
Kostic'i almışlar bu arada.
Onu bilmiyorum ya.
Oy güzel indirdi. Simon Kjaer. Eğer var ya top ayağına otursaydı %1 milyon goldü.
Güzel yani. Sevmedim.
Çok güzel çıktı oradan Milan. Çok güzel de çıktı Richarlison. El var, el var, penaltı.
Daha net, daha net.
Penaltı. El var, penaltı. El var, penaltı. Sence Richarlison bu şuttan Richarlison'la vuracağım değil mi?
Ya sen bilirsin.
Hadi Richarlison. Hadi Richarlison. Oo! Nasıl çıkarttı öyle? Nasıl çıkarttın böyle?
Bırak.
Hadi. Hadi Richarlison.
Köşeye bırak.
Oy, Salamakers. Tonali Handanovic. Leao. Alan Leao. Hadi Leao, yapma Leao be. Oo, güzel top attılar ama Calabria aldı sanki. Bir adım öndeydi. O önde olmasını da avantajını kullandı. Çok güzel çıktım be.
Hadi.
Richarlison'a verir mi? Leao ne yapıyorsun abi ya?
Bir basıp diğerine koştursan sen de.
Bastım ama almadı. Yakın acaba şey diyeyim, Richarlison diyeyim.
Yine o olabilir belki.
Neyse, ilk yarı 0-0.
Aynen.
Ama golü bulanın sanki derbiyi kazanacağı gibi böyle hissiyatına kapılıyorum ya. Golü bulan derbiyi alır.
E zaten sonuç olacak ki. Başka bir böyle büyük bir sonuç beklemezsin. Napoli gibi bir maç olmaz ki.
Of be orada.
Napoli yani.
Özellikle bu sezon Mertens gittikten sonra neler yapacaklar merak ediyorum.
Yani.
Bel kemikleri Mertens'ti Insigne ile birlikte hatırlıyorsan.
Evet. İkisi de.
İkisi de emektar oyuncusu yani gerçekten. Calabria, oy, kırmızı gelmesi lazım. Sarı geldi. Ben kırmızıyı bekledim ama sarı geldi. Bakalım buradan ne yapacağım? Frankie Kessie'ye, oy, iyi kestiler orada. Hadi baskıyı kuralım. Leao, Theo Hernandez, Dumfries, Dumfries, oy.
Bernard.
Simon Kjaer, Theo Hernandez, Theo kesmesi lazım. Orta açarsa tehlikeli olacaklar. Uf, Tomori'nin ayağını gördün mü?
Çok mükemmeldi.
Calabria abi koş. Çok güzel. İyi aldım. Hadi Brahim Diaz'a iyi bıraktım. Salamakers çok iyi bıraktım. Çok iyi. Salamakers içeri ortaya açarsa tehlikeli olur. Arkada oy! Handanovic. Çok iyi almadı mı topu?
Yani bir kaleci gibi aldı.
Oradakiler şey kirli, çarkalaman lazım. Offside, offside. El kaldırdı zaten Leao. Frankie Kessie. Pası Leao'ya. Ya abi yapma, bu kadar basite girme ya. Hani bu kadar basit düşmemen lazım senin Leao'ya. Vidal. Tonali. Çok iyi aldım. Frankie Kessie. Rafael Leao. Leao Theo'nun koşmasını bekledi. Çok güzel koştu Theo. Theo Hernandez. Hernandez içeri orta. Oy. Güzel de geldim aslında. Brahim Diaz sıyrılır mı? Faul mü var orada? Dikkat edelim. Çıkmasına izin vermeyeceğim onların. Ama Lautaro ile tehlikeli geliyorlar. Simon Kjaer, Tonali.
Arjantin'de.
Evet, Arjantinli Lautaro Martinez. Güzel, güzel. En azından vurdurtmadı.
Ama Leao'nun Portekiz olmasını hiç sevindim.
Bu sezon ama sana bir şey söyleyeyim. Bu Avrupa Kupası'nda gerçekten çok
Hatta
yapma abi ya.
gol bulurlarsa çok sıkıntı. O zaman sana bırakayım.
Evet.
Dur dur geç.
Devam. Hadi ver. Hadi. Devam. Oy! Çok enfes bir pas. Richarlison. Handanovic. Penaltının şaşkınlığını unuttuk bile yani.
Sen unuttun. Ben unutmadım vallahi. Ben doğru yere sıçradım.
Yani şaşkınlığını derken işte kurtardığımız yani direğe çarpmasını unuttuk.
Ama Lautaro vuran kişinin hatası var.
Evet. Tamamlamadı geri.
Tamamlasa gol zaten.
Evet evet. Aslında önde de kalmıştı. Fark ettin mi?
Evet.
Topa hiç dokunmayı düşünmedi. Kostic. Hadi bir gol bulalım. Derbiyi de alalım. Derbi bizim olsun. Tomori. Çok iyi kestim. Kostic yine aldı topu. Kesmemize rağmen yine iyi aldı. Kostic tehlikeli geliyor. Oy, bir an gol zannettim. Bir an ciddi anlamda gol zannettim.
Hakan aldı.
Hakan oyundan aldı.
Güzel bir yer değil mi?
Hadi Brahim Diaz. Oy, Richarlison'a güzel bir pas geldi. Richa döner mi? Çok güzel döndü hem de. Leao döner mi? O da döndü. Vurur mu Leao? Oy!
Calabria indir abi. Salamakers. Sever buraları. Salamakers. Salamakers neler yaptı Handanovic. Leao. Oy. Son anda.
Beraberlik.
Son anda. Abi ama top ondan çıktı ya.
Alexis Sanchez aldı, dikkat et. Biliyorsun oyunda ne kadar hızlı olduğunu ve gördüm.
Evet. Calabria. Ortada.
Marsilya'da sesi çıkmıyor şu an.
Marsilya'da mı?
Hı.
Ama kötü bir transfer olmuş bu arada. Kendisi için.
Galatasaray alacaktı yani.
Of be! El var. Hadi Brahim Diaz, Handanovic. Handanovic bu pozisyonda gol gelecek. Buna inanıyorum. Ciddi anlamda inanıyorum. Hadi Richarlison, yapma be.
Orada keşke Lea'ya sadece bir tık pas verip gol atabilirdim.
Ama sanki böyle derbi çok heyecanlı geçmedi mi?
Çok mükemmel geçiyor şu an ama tek taraflı mükemmel geçiyor. Inter'e kadar aman aman bir şey yok.
Evet, aktif oynamadılar. Bir penaltı harici başka bir şeyleri yok. Net bir pozisyonları yok aslında.
Bir tane gol şut Kostic'in.
Ha evet, Kostic'in şutu.
Ama şimdi gol atarlar. Niye? Çünkü futbol bu.
Evet. Evet. 90+2. Hadi çabuk çıkalım. Hadi Leo. Theo hadi. Çabuk çıkalım derken çabuk golü yiyeceğiz. Lautaro Martinez. Theo gol. Bak gol. İyi izle, iyi izle.
Yok ya, o kadar da değil. Uzaklaştı.
0-0.
Ve San Siro'da kazanan yok. Berabere durum. Yani beklediğimiz bir sonuç muydu? Hemen hemen evet ama galibiyet bizimdi çünkü sadece Handanovic'in resmi var. Gördüğünüz üzere kurtarışlarla. Bence güzel bir maç oldu.
Heyecanlı da bir derbi oldu aslında.
Hakikaten güzel bir maç oldu. Kesinlikle öyle.
Ve Juventus Inter'in önüne geçti yani.
Kesinlikle.
Yine de 5 puanlık bir farkımız var. Milan Handanovic karşısında durduruldu. Yani başka bir başlık olamazdı zaten. Arkadaşlar keyifli bir Milan videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenir. Kanalımıza halen abone değilseniz abone olmayı unutmazsınız. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum şimdiden.
Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Sağ üstten diğer videoları izleyebilirsiniz. Hepinize teşekkür ederiz. Videomuzu izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.